Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Charlie Charlie Challenge oynayacağız arkadaşlar. Bu arada şuradaki çizgilerin sorumlusu benim, Charlie sinirlensin diye yaptım. Durun şöyle. Görünüyor mu kameradan? Dur biraz uzaklaştırayım. Ha, şimdi tam göründü. Tamam. Arkadaşlar saat kaç bilmiyorum. Ve gece yapıyorum arkadaşlar. Charlie, Charlie, burada mısın? Burada değil arkadaşlar galiba. Çünkü cevap yok. Gördüğünüz gibi kalem düştü. <coughs> Arkadaşlar bu arada da o yüzden başka kalemle yapacağım. Şimdi tamam. Charlie, Charlie, burada mısın? Arkadaşlar yes ve yes yes çıktı. Evet. Ben direkt üflemedim arkadaşlar. Yemin ederim ki üflemedim. Charlie, Charlie, beni öldürecek misin? Arkadaşlar kalem sadece sallandı. Charlie, Charlie, beni öldürecek misin? Yine cevap yok arkadaşlar. Bu kalem de olmadı demek. Tekrardan çıkarıp yapalım. Charlie, Charlie, evime gelecek misin? Neyse arkadaşlar, bu şarkıyı öylesine söyledim. Charlie, Charlie, evime geldin mi? Cevap yok arkadaşlar. Tekrardan soralım. Charlie, Charlie, burada mısın? Oha arkadaşlar. Ben sallamadım masayı. Bir anda sanırım Charlie evimde arkadaşlar. Ve video çektiğimi biliyor arkadaşlar galiba size. O yüzden arkadaşlar masayı salladı arkadaşlar, devrildi.
Bakın bu arada Char Charlie burada mısın dediğimde de yes yazısı çıktı arkadaşlar. Tamam, şimdi ne soralım? Charlie, Charlie. Sen beni öldürecek misin? Ben bilerek oynatmadım arkadaşlar. Yani bilerek oynattım da öylesine oynattım. Charlie, Charlie evimde misin? Arkadaşlar yes dedi ama kalem düştü arkadaşlar. Şu an Charlie Charlie Challenge evimde arkadaşlar. Charlie Charlie beni öldürecek misin? No dedi arkadaşlar. Bu tarafa doğru geldiği için bir daha soralım aynısını. Charlie Charlie beni öldürecek misin? Yes. Oha abi, öldürecek beni. Abi. Dur ben şöyle bir çekileyim. Dur çekildim arkadaşlar ki ee, buradan bir çıkabileyim siz. Bir bekleyin. Ben çıkarken bakalım ne olacak. Oha! Bir anda tüm ışıklar gitti. Oha abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Aa! Arkadaşlar Char Char Challenge beni öldürecekmiş. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.